Dün bir şey oldu. Yani Trendyol'a girdim. Atomy ürünlerine bakayım dedim, ne kadara satıyorlar falan. Yani şok oldum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Yani size de Atomy'yi anlatayım biraz da olsa. Yani o kadar para verilir mi ya? Yani yazık.
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Zümrüt. Trendyol'a giriyoruz. Trendyol'dan Atomy diye arıyoruz. Atomy. Bu fiyatlara bir bakın. Bakın. Atomy Absolute Spot Out Krem bin dört yüz T L. Bu üye fiyatı yedi yüz civarında. Yani iki katı. İki kat, iki kat para verilir mi? Diş macunları. Bir de B B krem altı yüz T L. Şimdi ben size Atomy mağazasını göstereyim. B B kreme gidelim. Hemen buradan cilt bakıma girelim. Şimdi bakın. Müşteri fiyatı dört yüz otuz T L. Üye fiyatı üç yüz elli sekiz T L. Yani gelin üye olun ya. Üye olun da kendi fiyatından alın. Bu kadar para verilmez ki. Ama iyi oldu biliyor musunuz? Yani burada canlı olarak yani gerçek değerlendirmeleri siz bakabiliyorsunuz yani. Burada değer, değerlendirmeye bakalım. Yani kız arkadaşımı aldım diyor. Çok beğendi diyor. Çok güzel bir B B krem. Baya uzun süre gidiyor. Bittiği için yenisini aldım. İnsan ikinci defa bile almış. Yani o kadar fiyat verip. Çok güzel. Sevdim. Doğal duruyor. Çok beğendim. Teşekkürler. Çok güzel. Yani bayağı insanlar memnun. Burada bir memnun olmadık biri var. Ürünü beğenmedim. Paketleme özensiz buldum. Ama bu paketlemeyi de yani Atomy'nin kendisi yapmıyor ki. Bunu bizim gibi üyeler üye oluyorlar ve pazar yerinde satış yapıyorlar. Aslında bu yasak. Yasak olmasına rağmen yani böyle bir şeyler yapıyorlar ama yani eninde sonunda bu üyelik üzeri açılır. Yani kimin şey yaptığı bulunur ve üyeliği silinir onun, bu insanın. Ama yine de yani yapıyorlar. Yani ürünün orijinal olmadığını şüpheleniyorum diyor. Beğenmedim. Bir daha bu satıcıdan almam diye demiş. Ürün içinde ufak bir borusu yok. Dolayısıyla pompaya basınca ürün gelmiyor. Ha, bu yanlış anlamış herhalde. Onun gerçekten bir şey iç, içerisinde Ha, boru gibi bir şey yok. Basınca basış altında e, ürün üzeriye çıkıyor. Yani burada bir yanlış yorum var. Yani anlamamış herhalde. Ama genel olarak yorumlar bayağı iyi. Yani zaten Atomy çok iyi kaliteli ürünü uygun fiyata veriyor. Yani derim ki gelin kendiniz de üye olun. Yani deneyin. Atomy şirketi kendi e, Türkiye'de resmi olarak açıldı. Kendi resmi sitesi var. Şimdi bakın, bu resmi sitesi. I D, I D var. I D ile giriliyor. Yani eğer nasıl üye olunur diye merak ediyorsanız sonraki videoyu da şey çekebilirim. Nasıl üye olunur, nasıl para kazanılır, yani kazanç plan falan da çekebilirim. Ama benim burada bugün anlatmak istediğim bu Trendyol sitesinde diğer kişilerin sattığı fiyat. Bu fiyata insanlar bayağı alıyorlar hem de. Yani bakın, S P F güneş kremi üç yüz altmış beş. Şimdi buradan bakalım. S P F kremi. Üye fiyatı iki yüz altmış sekiz. Burada üç yüz altmış beş. Oho, beş yüzü bile satan var yani. Wow. Wow derim. S P F elli. Bayağı yorumları da var. Yani bakın. Tamam. beş yüz yirmi son yedi günün en düşük fiyatı <laughs> diyor. En düşük fiyatı. Kendi fiyatı, üye fiyatı iki yüz altmış sekiz. Ah, ne diyeyim. Ama değerlendirmelere bakalım. Yani dört altı puan verilmiş. Değerlendirme. Ürün çok beğendim. Çok güzel. İyi bir krem. Teşekkürler. Cildi çok sağlıklı gösteriyor. Gayet güzel. Kullanışlı. Harika. Hı. Yani tabii ki harika. Ürünler harika. Biz zaten üye olduğumuzdan beri başka ürün kullanmıyoruz ki. Sadece Atomy'den alıyoruz. Yani bir defa denedim. Çok beğendim. Yani dedim ki tamam, artık buradan alacağım. Yani tüm ürünlerim, yani var olan, piyasada var olan, Türkiye piyasasında var olan tüm ürünlerini kendim kullanıyorum. Yani eminim. Ve bu markayı başka hiçbir şeye de değiştirmem. Bu fiyatı vermeyin arkadaşlar. Gelin üye olun. Üye olun da kendi fiyatına satın alın. beş yüz yetmiş beş, iki yüz nere, beş yüz nere. Yani iki katı. Oha. Bakın şimdi Evening Care dörtlü Aa, dörtlü cilt bakımı, yani cilt temizleme, yüz temizleme seti. Bunun da fiyatını şimdi size söyleyeyim, kendi fiyatını. Kendi fiyatını buradan bakalım. Evening Care. Buradan buluyoruz. Burada. Evening Care serisi. Bakın. Üye fiyatı sekiz yüz. Müşteri fiyatı dokuz yüz doksan bir. sekiz yüz yirmi beş üye fiyatı. Trendyol'da kaç? bin yedi yüz. İki kat arkadaşlar. İki katı. Yani kim bu şu an video izliyorsa lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Üye olun. Üye olun da üye fiyatını alın ya. Üreticinin kendi sunduğu fiyatından resmi sayfasından kendini satın alın. Bakın burada da bayağı değerlendirmeler güzel. Hmm, yeni kullanmaya başladım ve şimdiden favorim oldu diyor. İlk kullanımda bile etkisi görüp bakım rutinini eksik etmek istemeyeceğiniz bir ürün. Yüzü pırıl pırıl yapıyor diyor. Baksanızla. Yani insanlar çok memnun. Yani bu fiyata bile almışlar ve çok memnunlar. Harika. <laughs> Yani bu Trendyol'da satılmasını aslında şey iyi tarafı, gerçek yorumları bakabiliyorsunuz. Bir de bunu Aa, S P F Absolute Essence sekiz yüz T L. Bunun fiyatını size göstereyim şimdi. S P F güneş bakım Essence. Evet, Essence. Üye fiyatı üç yüz yirmi altı. Burada nasıldı? üç yüz yirmi altı. Burada sekiz yüz T L. yedi yüz doksan dokuz, yani iki katı. <laughs> Arkadaşlar onun için diyorum. Kim üye olmak istiyorsa lütfen mesaj atın. Benim Instagram sayfam da var. Instagram'ı da göstereyim. Bakın Atomy alt slash zoo. Buradan mesaj atın. Üye yapayım. Üyelik tamamen ücretsiz. Tamamen ücretsiz. Yani herhangi bir platformda alışveriş yapmak için siz şey yapıyorsunuz ya, üye yapıyorsunuz ya, üye oluyorsunuz. Mesela Trendyol. Trendyol'da alışveriş yapmak için üye olmak zorunda. Yani üye olmadan siz hiçbir şey satın almazsınız. Yani herhangi bir alışveriş platformunda üye olmak zorunda. Yani ne, ne için? Satıcı size ürünü e, adresinize kargolayabilmek için. Yani adresini yazıyorsunuz. Yani her defa size teker teker girmek yerine bir kere üye oluyorsunuz ve sizin bilgileriniz orada kaydediliyor. Atomy de aynı, Atomy de aynı üye oluyorsunuz ve kendi I D'niz ile giriyorsunuz.
Kendi sayfanızdan, kendi mağazanız oluşturuluyor yani düşünün. Oradan alışveriş yapıyorsunuz. Bu kadar yani ücret yok, hiçbir şey yok. Giriş, evet, Atomy Network firması, network şirketi ama diğer networklardan farkı ne? Herhangi bir ücret alınmıyor. Giriş ücreti yok. Yani her ay zorunlu satın alışveriş de yok. Yani zorunlu almak diye bir şey yok. Ne zaman hangi ürüne ihtiyacınız olur, o zaman alırsınız. Bir de şurada şey görmüştüm dün. Eldiven görmüştüm bir. Şu an çıkar mı bilmiyorum. Atomy eldiven. Ha, burada. üç yüz seksen beş. Ben size kendi fiyatını göstereyim şimdi. Lateks bulaşık eldiveni. Bakın. yüz otuz yedi T L. Medium size. yüz kırk dört L size, large olanı. Ama burada bu fiyata iki, iki çift, yani iki çift olduğunda, yani bir çift iki el tamamen, yani iki çift, anlıyorsunuz değil mi? Ama burada nasıl Trendyol'da sadece bir çift üç yüz seksen beş T L. Yani harika. İki kat fiyatını bir vurmuşlar, bir de sadece bir çift. Şeyden aldığınızda ise iki çift alıyorsunuz. Bunda da şey vardı. Dün bir baktığımda yorumlar vardı. Şu an burada Atomy eldiveni diyeyim. Heh, buldum. Burada üç yüz yirmi beş L beden, large beden. Yani large beden sadece bir çift üç yüz yirmi üç. Şimdi size şey okuyayım. Daha önce çok kez eldiven aldım ama bu işlerde en dayanıklısı, uzun süre hasar görmeden kullandım. Fiyat olarak fazla gözükse de diyor kesinlikle. Kalınlığı, boy uzunluğu vesaire onda on ürün. onda on ürün diyor. Tavsiye ediyorum. Yani bu fiyatı eldiven mi olur demeyin. Kalitesi inanılmaz. Askılığı dahi var diyor. Hı. Güzel yani. <laughs> Değerlendirme olarak çok güzel. Çok güzel. Hmm, İyi reklam. İyi reklam oluyor bizim için yani. Mesela birileri sorsa nasıl bu ürün falan dese mesela, yani diyebiliyoruz. Trendyol'a gidin, girin, bakın. Hem fiyatına bakın hem değerlendirmelere bakın derim şimdi. Arkadaşlar gelin üye olun. Instagram sayfamı da bırakıyorum video altına. Oradan da yazabilirsiniz. Ee, comment kısmından da yazabilirsiniz. Fark etmez. Herhangi bir ücretsiz üye yapayım. Gelin üye olun. Niye beni şimdi davet ediyor falan network diye korkacaklar da var tabii ki. Evet, benim burada şey faydam var. Niye? Sizi üye yapıyorum. Siz alışveriş yapıyorsunuz ve sizin puanınız hem size oluyor hem bana oluyor. Yani ben buradan para kazanıyorum. Yani girişimci üyeyim ya. O yüzden isterseniz de tüketici üye olun, isterseniz girişimci üye olun. Yani bu şansı kaçırmayın derim.
Ha, bir de bu arada ben şu an sayfamda çekiliş de gidiyor. Çekilişin şartları ne? Şartları sadece üye olup satın almak bir şeyler. yirmi bin puanlık satın almak. Satın aldığınız yirmi bin puan ne kadar derim? Mesela far paleti on altı bin sekiz yüz puanı. Üzerine de bir dudak balmı alın. Mesela diyelim yirmi bin puandan geçiyor. Ve bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Çekilişin de şu an bayağı ürün koyduk şu an. on çeşit ürün. Bir de bazıları mesela duş jel falan üçer üçerden koyduk. iki, iki, ikiden var. Concealer falan balmları iki, iki taneden var. Yani ürünler de çok güzel. Yani girin şu an üye olun. Üye yapayım ben sizi. Zaten dediğim gibi ücretsiz. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz ki zaten. Ama üye fiyatına daha ucuz, daha uyguna satın alabiliyorsunuz. Hem de Trendyol'da siz bilmiyorsunuz ki kim satıyor, neden getiriyor. Tamam, üyeler satıyor diyorum. Belki de e, şey Çin'den getiriyorlardır yani. Orijinal bile değildir. Bilmiyorsunuz. O yüzden diyorum kendi sayfasından Atomy Türkiye resmi sayfasından kendiniz alın. Üyelikle yardımcı olurum. Güle güle yardımcı olurum. Memnun olurum da. Ve üyelik hakkında da video istiyorsanız komente yazın. Ona da şey video çekerim. Nasıl üye olunur? Mesela nasıl tüketici üye olunur? Nasıl girişimci üye olunur? Ya da nasıl para kazanılır? Kazanç planı falan. Komente yazın. Hadi arkadaşlar, kimin izliyorsa, şu an izliyorsa lütfen paylaşın arkadaşlarınızla. Bu fiyatı almasınlar lütfen. Resmi sayfasından kendiniz alın. Daha uygunu, orijinal bir ürün alın. O yüzden bye, teşekkürler.